Dolayısıyla bir şey ayet ve hadis noktasında mana tamamen netleşmiş ise o konuda herhangi bir konuşma imkanı yoktur. Ve şunu da net olarak söyleyelim. İçtihat diye bahsettiğimiz şey yorum değildir ya da tefsir bir yorum değildir ya da tefsir yorum maksadıyla yapılmaz. Netice itibariyle elbette ki bildiğini anladığını söylüyorsun fakat hedef bu değildir. Hedef oradaki manayı çıkartmaktır. Ben buradan bunu anlıyorum, siz de bunu böyle anlayın demek değildir. Böyle bir usul yoktur Kur'an'da. Hadiste de böyle bir usul yoktur. Nedir bu? Buradaki mana ne olabilir? Oradaki gizli manayı çıkartmaktır. Bu maksatla yapılır tefsir ve içtihat. Yoksa yorum anlamıyla ben bunu böyle yorumluyorum, ben bu konuda böyle içtihat yapıyorum diye böyle kimsenin hakkı yoktur. Nedir oradaki? Buradaki mananın gizli olarak kastettiği budur. Gizli olan mana budur anlamındadır. Tamamen farklı. İnsanların netice itibariyle bazen yoruma dayalı olan sonuçlar olabilir fakat o yorum yapmak kastıyla değil, gizli mana çıkarmak kastıyla yapılabilir. Dolayısıyla Kur'an'ın tamamı, o konuda hadisin, sünnetin tamamı, sahabe sözlerinin tatbikatının tamamı, esbab-ı nüzulun tamamı hepsinin birden göz önüne alınması gerekiyor ki o mesele doğru bir hüküm verilebilsin.